Kanka ya, hoşlanıyorum galiba.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Acıkınca fast food falan yemiyorlar mı? Nedir bu keşkek aşkı
Ya aslında şey, biz restoranda yedik geldik de ayıp olmasın diye.
Aynen aynen, ayıp olmasın. Bir tadına bakayım. Işıkta bir fotoğraf çeksek ya hepimiz aynı anda.
Peki burası eskiydi, tamir mi yapıyor? Hadi.
Gel, dur, ışık burada, arabalar gel. Bu tarafa, bu tarafa gelin.
Düğünde çekilmiştik biliyor musun? Şeyin düğününde.
Ben size çekeceğim.
Aldı mı?
Alıyor. Bir de ben sizi çekeyim böyle.
Dilara, karlar yağdı bana, Dilara, ayaz çöktü bana, Dilara. Yeneceğiz.
Kaderin her zaman.
Giderken herkes olup olup gidiyor. Ben gittim ya eve.
Yemeğini başörtümde şey.
Evet. Hayır güzel ya. Ayşe yenge. Ayşe yenge günü pazartesi gelirse pazartesi.
Ablam gidiyor, ben o sıra geliyorum.
Anne baksana, sen de çıkamazsın değil mi?
Hadi anam gari bu mantı kışık mantı ama şey çekiyor.
Tamam, çektim.
Hanife, teyzem al gel Hanife. Teyzem al da gel.
Evet Mehmet Bey, hazır mıyız?
Allah'ım çok güzel ya.
Nurgül arkamı sık bir. Beraber çekelim. Böyle olsa.
Hocam avuç açmayı kaçtan başlatıyorsunuz?
Gram mı kilo mu? <laughs> Ağırlığınca. Yalıyı istiyor. Evet. Bir daha bak tamam mı? Dağıtma bir. Bunu al sen. Tamam. Ben nasıl alacağım böyle böyle. He. İrem nerede? İrem nerede?
Bana bak Semra.
Gülsüm.
Ceylin küstü ona tep vermiyoruz diye.
Al sen de bunu al.
Tamam.
Hadi ikiniz oynayın artık.
Yaşa damat yaşa. Allah Allah.
Avucu koymuyor mu? Avucu konuyor ya. Ya avucu koyuyor. Ben de avucu neden?
Semih daha çok ağlayacak gibi şu an.
Gelin hanım.
Tamam çektim.
Hadi teyze. Nay, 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 nay. Ömrüm. Ömrüm.
Ömrüm, ömrüm, ömrüm yedim. Ömrümü çaldım. Allah sana verecek.
Oyna oyna.
Ömrüm, bebeğim, bebeğim, sana taşlar bebeğim. Yaralı doldum bileyim, sana taşlar bebeğim. Yaralı doldum bileyim. Anasını bana, kızını da yok bana, yok bana. Büyük kızını istemem, kızını ver bana. Asını da yok kızını, yaralı da bana, kızını da yok bana, yok bana. Kızını istemem, ufakta kızını ver bana. Atıldı burada bezemi, yaralı bezemi, yarın için yerine.
Oh.
Orta mektepte durdum, çantayı yere vurdum, çantayı yere vurdum. Gelmedimin yüzünden gece gündüz yoruldum.
Neriman sallan gel,
Neriman dolan gel, çantan kolumda, her gün bize gel. Neriman sallan gel, Neriman dolan gel, çantan kolumda, her gün bize gel. Efendim sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Evet. Gelin damat bir istedi şöyle.
Semih biliyor dediler. Semih sadece tutuyor ama tepede. Biz de yapardık bunu.
İş buyuran, iş buyuran yorulmazmış. Onu yapın, bunu yapın, emrediyor.
Evet. Evet, doğru.
Aa, akıllı oğluna soraydın ya, neden sormadın? He?
Oğlan senin ya.
He, oğlan senin ya, sabah beri soraydın ya.
2 saat Semih'i bekliyor. Semih sadece askısını tutuverdi.
Sonra bezler vardı yandan da. Nuray.
Ha gelin.
Yanında sonra bezler vardı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Biz böyle gençlik mecburen.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve
Parmakları ister misin parmaklarını?
Yak kız yapacağız.
Balayına gideceğiz, balayına gideceğiz. Balayına. Annem de yok ya.
Çabuk çıkacak mı kına?
Sadece ortaya.
Tamam. Tamam. Semra nasıl istiyor söyle yakın.
Ya genç ne istiyor?
Çabuk çıkıyor mu kına bu?
Çıkar ya.
Çıkar çıkar.
Bir ay.
Kür, hayır, kür
Çıkar.
Annem canım annem, sütün emdim kana kana, hakkın helal eyle anam, hakkın helal eyle anam. Başucuma kalkar mısın, gözyaşıma siler misin? Kundağıma sarar mısın? Annem annem canım annem, sütün emdim kana kana, hakkın helal eyle annem.
Salonda yıkandı. Değil mi? Hemen aynen. Salonda şey yapalım.
Ayıp ayıp ayıp.
Şeyin ortaya kaçtı. Hadi hadi. Öp, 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 öp. Hadi gidiyoruz.
Merhaba, işim ne diye soracak olursan Semra'nın takılarını taşıyorum.
Bunun için maaş ödüyorum ona.
Evet, bir tane bilezik yedim. Gülüyor ama. Evet, demedi. Hala demedi. Hala
Unutmadım. Şey duymadım pardon. Neyi?
Vallahi bardak ben azıcık koydum buraya. Kaç tane bilmiyorum.
Yavrum. Bakın yeğeni gelmiş. Semih'in yeğeni gelmiş. Nuray abla falan dedim ki sen kimsin dedim. Ben Semra abla benim artık yengem oluyor dedi. Öyle deyince aa dedim sen Semih'in nesisi dayım oluyor falan dedim.
Semih geçen işten gelip sana yazdı bak gece birde mi ne izliyorlar. Sen Barış'ın arabasına bindin ya, Barış senin kardeşin.
Ha öyleymiş.
Heh. Ondan sonra işte Nuray kimdi ya falan diyor eniştem, ablamın eşi. Hani geçen de videosunu izlediğimiz kız vardı ya dedi, o diyor.
Kim dedi onu Semih mi dedi?
Görümceyim diyor.
Ha. O da biliyor mu?
Biliyor. Ben bir de babaannemin zulasını patlatmışım ya. Onu <laughs> ama çok gülüyorlar.
Ha.
Bunu çıkaramadım. Aşkım çıkarıversene.
Bu dursaydı bari ya.
Şey, küpe de var onda o yüzden.
Dur bir dakika.
Büyüyünce mi diyorsun bu?
He, dur. Görmedim. Dur, ha, dur, bekle, saçına takılmadan düşmeden.
Onun yüzüğü falan da var. Çok güzel pırlantalı.
Oha, evet. Şöyle bir şey almış. Görümcesiyle arasındaki samimiyeti çok beğendim. Çok da tatlı birisi.
Şunu da nişanlı taktı.
Şunun da güzel inceliğine bakar mısınız? Allah'ım bana da böyle böyle zevkli görümceler nasip etsin.
Şunu da nişanlı takmıştı. Bir tane çeyrek bileklik vardı ya.
Görmedim ama güzel duruyor.
Şu aşkım. Şu. Bunu da nişanlı taktı.
Aa,
Ay ben şunu çıkarayım.
düşünceli.
Ne yapıyorsun? Ya Rabbim şu hale bak ya.
Abim de girmiş. Hemen yıka. Yıka hemen.
Makyaj
Semih seviyorsa seviyor arkadaşım. Ben sevmiyorum. Durup durup bunu dediler ya. Şuna bak Allah aşkına sen.
Çekeyim mi bu halini? Çekebilir miyim?
Çek aşkım.
Samimiyet, YouTube'un gerçekleri.
Anam kınası girmiş.
Aldık.
Bunu atıyorsunuz var ya şeye. Nedir o?
Yarın evli bu kız. Bu kız evli.
Niye olsun ki? Öyle mi diyorsun?
Niye ağlamadın diyorlar.
Harbiden ben bakıyorum. Allah'ım sen ağlayayım dedim bir an. İçinden harbiden kolaya kolaya gözümden yaş akıyor.
Buyurun. Efendim kahve içiyoruz.
Efendim bana da bir kahveniz çıkar mı?
Çıkar, buyur buyur.
Hemen geliyorum. <laughs> Evet.
Kızım gelmiş. Hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Oy oy canım benim.
Canım sulu sulu öpsün yenge sana.
Yengem.
Canımın içine.
Nasıl yoruldun mu? Çok yoruldun mu?
Ha? Yo, yorulmadım. Ben iş yapmayanlar yoruyor beni biraz. Dedi bu
Yok.
Kapatalım.
Ay. Geldi mi İbrahim anne?
Geldim. Geldiler, yavaş yavaş geliyorlar. İşte kahvaltı yapıyorlar.
Kahvaltıyı orada mı yapalım?
Vallahi ben de onu diyecektim şimdi de.
Ne öyle esas dedi bakın
Senden bir kahve içmemiz lazım.
Kahve içeriz, muhabbet ederiz, Tatlı muhabbet.
Evet.
Ya kim yedi kim yedi ama daha bak benim adam bile şey yapmadım.
<coughs> He otur.
Hiç fotoğraf da atmadık ya. Dur lan.
Çok güzel. Şu önündeki telefonu bağladığın şeyi düzelt.
Düzelttim hadi. Oralarda da çek dur bakalım.
Tamam. Dik dur biraz ya. <laughs> Annem demiş de benim. Tamam çektim.
Oldu mu?
Geldim tamam.
Bu üç etek gibi şeyler giyiyorlar. Sen de giyecek misin bunları?
Şimdi giyinmeyecekmiş ya.
Ne zaman giyecekmiş?
Dün giyinmiş ya.
Bugün de yapıp dururlar ya.
Görmedim bakalım.
Atak yeri.
Günaydın. <laughs> Şimdi ben bir hazırlanacağım. Bir açayım. Belki burada gözüküyordur. Yok gözükmüyor. Semra'nın ince at var burada da tıkı tık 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 yapıyor, onu gösterecektim. Şimdi ben bir kostüm değiştireceğim. Saat 11 gibi falan Semra'yı hazırlıyorlar. Herkes de almıyorlarmış. Göremiyorum. Çok merak ediyordum o bağlama aşamasını. Belki giyinip gidersem bir bakmak istiyorum. Öyle. <laughs> Devam. Gördes düğün vloguna. Yapacakmışım.
Ne yapacağız Leyla? Hayırlı geçinmesin, ne yapacağım?
Çok cici ya.
Çoluğumuza çocuğumuza Allah geçin.
Şimdi Azra'ya bunu aldım. Ceylin ablası da bunu aldım. Beğendin mi?
Beğendim.
Hadi gel takalım sana hemen bunları. Çok heyecanlandım.
Ben de.
Evet, elbisene de çok güzel uyuyor. Nasıl takacağız ki bunları? Ben de hiç beceremem böyle şeyleri. Azra çok tatlısın. Çevir bakalım sen. <laughs> Tokalarını göster bakalım. Çevir böyle başını. Allah'ım yarabbim ya. Bunlar da Ceylin'in. Ama başında eşarp olduğu için sonra takacağız. Tamam mı bunları? Tamam.
<laughs> Öne duracak galiba.
Yok öyle dur. Aynı böyle dur.
Tamam. Şu an kafam gidip tutmuyorum, haberin olsun. Böyle duracağım, şu mu?
Ha, ama aynı böyle dur. Tamam öyle güzel. Tamam.
Gülten abla nerede? Gördüm buradayım abla.
Senin yapamayacağın bir şey değil yani.
Hayır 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 hayır.
Sen kafayı bile yaparsın Gülten abla.
Yaparız. Sıkıntı yok.
Ya koyuvermeseniz de olur kafasını.
Kuaföre gidecek ya. Sonuçta bu yenge bu ya olacak yanında. Oğlan yengesi Gülten abla.
Ya olsun da kafasını böyle çenesinin altını koyuverler.
Çenesinin altını koyun yastık koyacak. Yastık arkasına.
Ardına bir yastık koyacak.
Yastık İnce araba yastık götüreceğiz.
Şimdi arabada mı?
Yani bu küçük yastıkları götüreceğiz.
Arabasında götüreceğiniz.
Yüzünü de böyle böyle havalandıracağız.
Boğazının altını böyle hemen Şöyle.
Ha.
Bak şöyle.
Ha.
Bak iyice ağzına gitmemek için bak böyle.
Tamam kevşenin kafasının arkasını koyacak.
Yüzünü açacaksınız böyle işte hiç bunları oynatmaya gerek yok.
Kaynağın evin girdi mi ondan sonra bunları bu depecek. Kıyafetleri nerede bulacağız Semra senin?
Ne kıyafeti?
Günlük bir kıyafet giyeceğim onu.
Çantamda var.
Var mı?
Var. Oradan kuaföre Yok, siyah çantamı alacağım ben.
Çanta gitti değil mi arabayı? Yok. Ha tamam orada.
Düğüm yapmasa.
Dur ben de geçeyim.
Abla şuraya, abla şuraya, abla şuraya. Aşağı, aşağı doğru.
Getir bir iğneliği veren ben.
İğnelik var mı?
Var var. İğne, tamam.
Bunun yanına dur, fotoğraf çektireceğiz.
Gel teyze. Bu böyle.
Bu böyle. Bak buraya bak, buraya bak, buraya bak. Yanına sen de tut, buraya bak.
Anne tamam.
Çekindin mi? Hadi.
Gel yavrum.
Tamam bir şey yok. Tamam. Hadi gel. Hadi gel gidelim artık. Tamam, su dökeceğiz biz zaten.
<laughs>
Her eve lazım böyle. Değil mi kız?
İyi geçiyor mu?
Nuray, Nuray'ın telefonu çok güzel çekiyor. Perdeyi kapatalım.
Ama buraya çekemem de sonra.
Ata ata. Yarın bir gün bekleyin yani. Hemen olmasa da.
Hemen çek, hemen aşı yapalım.
Tamam.
Abla yine gel. Kerem abla yine gel.
Maşallah maşallah şuna bakın ya. Stilistiniz kimdir acaba? Kim giydiriyor sizi?
Ben kendim.
Kendi mi giyiyorsun? Annem cevabını bekliyordum. Tamam.
Gel.
Bulaşıkçılar. <laughs> Asıl kahramanlar.
Nuray alıyor musun?
Alıyorum, çekiyorum.
Nuray çekiyor, çekiyor.
Çekiyorum.
Efendimizsin değil mi sen de?
Evet, Hanife'nin kızıyım.
Nuray.
Buraya. Bir saniye bozmayalım. Çok güzel.
Anne bunlarla olmaz bu.
Tamam. Tamam. Şimdilik göstermelik olsun.
Çok sıktı çünkü.
Tamam.
Spor ayakkabılarımı bulur musun?
Getireceğim.
Başka bir şey var mı?
Anne.
Kendi rahat binemedi ya ondan rahat binemedi için. Ne böyle duvarını giriyor.
Benim terledim. Çok sıcak. Ben kendim böyleysem Semra'yı düşünemiyorum şu an. Az önce şöyle bir ter aktı şuramdan, Semra'yı düşünemiyorum ya maşallah. O sırada yamulan <laughs> gidiyor Semra.
Hala oradan direkt gidelim. Öpüyoruz.
Kafa geri getir. Kişilere var, varsa da bari. Hemen kafayı
Bana bakın, bana bakın. Musa dayı dur. Semra'nın yatık. Dayı, Semra'nın yamuk durması normal mi şu anda?
Değil de. Korkuyor. Bunda ayağı topal. Böyle aksak, aksak duruyor.
He, atın ayağı. He, ayağı topal da.
Bak, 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 yara var orada ayağında.
Aa.
Basamıyorsun.
Evet. Topal atı getirmişler ya. Sen gel selfie yapalım. Tamam. Dişin sızlamasın diye böyle ekmek yedirtiyorlar.
Sen zaten ekmeğin yarısını yedireceksin sana. Bir daha dişim demedim.
Ben de küçük bir tane.
Yenilir bu.
Küçük abi.
Bu yenilir, bu gelmiş.
Kız tarafı da yiyebiliyor mu?
Evet.
Yiyorum değil mi? Tamam.
Kız olan yok yine.
<laughs> Tamam.
Kendin aç oğlum.
Dön.
Şey oluyor bu Met Gala'larda böyle yapıyorsun.
Aynen.
Yapıyorlar böyle yapıyorlar. <laughs> Ariana Grande var ya öyle bir.
<laughs> Hazırız. Biraz da Kırkağaç'ı gezelim. Ben sonra kalbimi sevgilere adını ben seni gülümse.
Efendim damat bey şöyle bir alkışlar mıyız?